Eskişehir'de bir kişi tartıştığı kızına arabasının içinde ateş etti. Bununla da yetinmedi. Koşarak kaçmaya çalışan 7 yaşındaki torununa da kurşun yağdırdı. Kızını ve torununu sokakta vurup öldüren o cani adamı linçten polis kurtardı.
650 kilometre yol geldi. Kızı ve torununu sokak ortasında vurup katletti. Merve Karabaş, Eskişehir Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışıyordu. 7 yaşındaki oğlu Alp'le birlikte evden çıktı, işe gitmek için otomobiline bindi. İşte tam o anda Adana'dan gelen babası Osman Nuri ile karşılaştı. İddiaya göre baba ile kızı arasında tartışma yaşandı. Sonrasında Osman Nuri silah çekti ve kızı Merve Karabaş'ı arabanın içinde vurdu. Torunu Alp ise arabadan inip kaçmaya başladı. Ama dedesi onun da arkasından kurşun yağdırdı. Talihsiz çocuk yere düşüp oracıkta can verdi. Olayı görenler Osman Nuri'ye saldırıp linç etmek istedi. Onları polis engelledi ve katil zanlısı gözaltına alındı. Olayın ardından polis çevre sakinleri yerine görevlerini yapan gazetecileri bölgeden uzaklaştırmak isteyince gerilim yaşandı.
Burada çekim yapmaya çalışıyoruz. Olay yeri çektirmiyorsunuz ya.